Hayırlı yolculuklar olsun. Kontrolümüzü yapalım.
Sayın yolcular, iyi günler. Sizlere kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Ben Mersin Otoyol Jandarma Komutanlığı'nda görevli Otoyol Jandarmasıyım. Görevim yolculuğun sırasında şoförün trafik kuralı ihlallerini yapıp yapmadığı, şoförün ve sizlerin emniyet kemeri takıp takmadığını tespit etmektir. Otobüslerin karışmış olduğu kazalarda ölüm ve yaralanmaların birçoğu emniyet kemeri takmamaktan dolayı meydana gelmektedir. Kendi can güvenliğiniz için yolculuğunuz esnasında emniyet kemerinizi takmanızı öneririm. Yolculuğumuz sırasında otobüs şoförümüz trafik kurallarına uymuş ve bizlerin trafik güvenliğini sağlamıştır. Kendisine ve firmasına teşekkürlerimi iletiyorum. Seyahatlerinizde şoförlerin yapmış olduğu ihlalleri 112 acil çağrı merkezine derhal bildirin. Kural ihlali varsa yaptırımlar gerçekleştirilir. Emniyet kemerinizin sizleri hem koltuğa hem hayata bağladığını unutmayalım. İyi yolculuklar dilerim.